Evet abi, şu anda var.
Sabitleme.com'dan Fatih ben. 2011 model Toyota Corolla 1.4 dizel aracımıza hız sabitleme, üniversal hız sabitleme yaptık. 3 farklı sürüş modu da içerisinde. Sürüş modlarını değiştirmek için şu tuşumuza, on off tuşumuza bir kere basıyoruz. 3 defa yandı. Eco modu. Tekrar bastığımızda tek yandı aracın konfor modu. Tekrar dokunduğumuzda tek basışta iki defa yandı sport modu. Yani bu şekilde modlarımızı değiştirebiliyoruz. Tekrar bastığımız zaman şu an Eco moduna geçti. Şimdi 30 km hızı geçtiğimiz zaman hızımızı sabitleyeceğiz. İki tane tümseyimizi bir geçelim. Aracımızı fazla hoplatıp zıplatmadan. 30 kilometre hızı geçtikten sonra set eksi yapacağız. Ayağımızı gazdan çekeceğiz. Ondan sonra hızımızı sabitleyeceğiz. Şimdi kilometremizi görüyoruz. Yolu da görüyoruz. Set eksi yaptık. Aracımızı sabitledik. Ayağımızı gazdan çektik. Ayağımız gaz pedalında değil. Şu an yola 40 kilometre hıza sabitledik. Bu şekilde set artı yaparak.